Canın penceresinden herkese saygılar, sevgiler. elli bin liraya satın alabileceğimiz elli farklı araç videomuza benim için otomobil, işimde de kullanabileceğim, köye, yaylaya, tatile giderken rahat rahat doldurabileceğim bir araç olmalı diyen izleyicilerimiz için hafif ticarileriyle başlayalım. Nemo, Fiorino ve Bipper karoser olarak birbirinin aynısı olduğundan üçünü tek model olarak aldık. Piyasada ağırlıklı olarak ekonomik dizel motorları bulunuyor ve P S A grubunda Fiat'tan farklı olarak bir nokta dört litrelik dizel motorlar da kullanılıyor. Bu modeller iki bin on yılı Euro N C A P çarpışma testlerinden maalesef üç yıldız almışlar. elli bin liralık bir bütçe ile iki bin on iki model civarı otomobil ruhsatlı yüz elli iki yüz bin kilometre aralığında temiz örneklerinden satın alabilirsiniz. Piyasada çok fazla bulunmasalar da benzinli ve iki litrelik dizel motor seçenekleri bulunan fakat diğer hafif ticarilerden daha az ilgi gören iki P S A modeli daha var. Bunlar Citroen Berlingo ve Peugeot Partner. Berlingo sınıfının üzerinde konfor sunuyor. Bu modellerin iki bin on iki bin on bir civarı ticari ruhsatlı olanlarından satın alabilirsiniz. Doblo, kargosundan kombisine piyasada en yaygın olarak bulunan ve ülkemize van sınıfını sevdiren araç. Piyasada yaygın olan motorlu modelleri Fiat'ın bir nokta üç litrelik multijet dizel motorlu olanları. iki yüz bin kilometreyi aşmış olmaları sizin için çok önemli değil ise iki bin on iki model civarı Doblo Panorama satın alabilirsiniz. Kangoların en büyük avantajı bir buçuk litrelik dizel Renault motoru. Bu motor modifiye edilerek Mercedes A ve B serisi otomobillerde bile kullanılmış. Kangolar piyasada Doblolar kadar yaygın değil ama Kango'yu da parçasını da ustasını da bulmak sorun olmuyor. Bu bütçelerde yine iki bin on iki model ve iki yüz bin kilometre civarında çift sürgülü bir Kango satın alabilirsiniz. Connect satış rakamları bakımından zirvede olmasa bile Ford ticari sınıfta satış lideri. bir nokta sekiz litrelik Ford motoru ara hacimli olmasına rağmen Connect modellerinde oldukça ilgi görüyor. Çünkü bir buçuk litrelik dizellerden daha güçlüler. Ticaride elinizi güçlendiriyorlar. Ayrıca düzgün kullanılıp bakımları düzenli yapılan modellerinde rektifiyesiz beş yüz bin kilometreye yaklaşan çokça örneği var. elli bin liralık bir bütçe ile yine iki bin on iki model civarında çift sürgülü bir nokta sekiz litre dizel motora sahip Tourneo Connect satın alabilirsiniz. Cadyy hafif ticarilerde biraz daha prestijli. Bu yüzden fiyatları biraz daha yüksek. elli bin liraya iki bin dokuz iki bin on model civarı orta ayar bir Cadyy satın almanız mümkün. Modelde ağırlıklı olarak bir nokta dokuz T D I motor kullanılıyor. Bu motor ekonomik, verimli ve güçlü. Cadyy, Fiorino, Nemo ve Bipper ile birlikte otomatik şanzıman seçeneği bulunan modellerden birisi. Ama bu modellerin tamamında kullanılan yarı otomatik şanzımanlar boyundan büyük masraflar çıkartabiliyor. Hafif ticari modeller yüksek sürüş pozisyonları sayesinde keyifli bir sürüş yaşatıyor. Hatta bazı otomobillerden daha fazla güvenlik ve konfor sunan modelleri bulunsa da genel olarak ağırlık merkezleri yüksek olduğundan dikkatli kullanmakta fayda var.
Ben ağırlıklı olarak şehir içi ulaşım ihtiyaçlarına yönelik bir otomobil arıyorum. elli bin lira bütçem var. Şöyle kullanım pratik, ekonomik, küçük, hatchback ne satın alabilirim derseniz size ilk hatırlatacağımız otomobil Hyundai Getz. bir nokta üç ve bir nokta dört litrelik benzinli motorlar ile birlikte bir buçuk litrelik dizel motor seçeneği de yaygın. Motorun fiyatları benzini geçmemiş olsaydı dizel V G T motoru önerebilirdik. Ama son durumda doksan yedi beygirlik bir nokta dört litrelik benzinli motor biraz daha öne çıkıyor. elli bin liralık bir bütçe ile iki bin on bir modele kadar Hyundai Getz satın alabilirsiniz. Fiat Punto segmentindeki diğer otomobiller gibi işçilik ve malzeme kalitesi yönünden çok iyi olmasa da ilgi gören otomobillerden biri. Çok elzem bir özellik olmasa da City fonksiyonu şehir içinde pratik bir sürüş sağlıyor. bir nokta üç dizellerin doksan ve doksan beş beygirli biraz daha fazla seviliyor. Bu bütçelerde iki bin on üç model civarı yüz elli bin kilometrenin altında temiz bir Fiat Punto satın alabilirsiniz. Opel Corsa Punto'lar kadar ilgi görmüyor. Fakat bunun sebebi Opel servisleri olabilir. Corsa'ların işçilik ve malzeme kaliteleri bir derece daha iyi. Ecotec motorlarda üst kapak sorunlarına dikkat etmek gerekiyor. Ayrıca Corsa'larda fren şikayetleri de söz konusu. Ama şehir içinde pratik ve keyifli otomobiller. Corsa'ların yaygın motoru bir üç dizelleri, bizce yıllık kilometre ve amortisman giderleri hesaplanmadan dizel motorlara öncelik vermemelisiniz. Bu bütçelerde orta ayar iki bin on model civarı Corsa D satın alabilirsiniz. Az sorun çıkartan, otomatik şanzımanlı bir şehir otomobili almak isterseniz Honda Jazz bakmanızda fayda var. Fakat ilgi gören bir otomobil olduğu için bu bütçelerde yeni kasadan bulma ihtimaliniz yok. Muhtemelen birinci nesil iki bin dört iki bin beş model civarı yaşlı bir Jazz satın alabilirsiniz. Jazz yaşlı olsa da çok sorun çıkartan bir otomobil değil. Ayrıca benzin deposunun ön koltuk altında bulunması araca geniş bir iç mekan kazandırıyor. Modelde dizel motor alternatifi bulunmaması ise önemli bir dezavantaj değil. Bu bütçelerde iki bin sekiz yılından sonra üretilen yedinci nesil temiz bir Ford Fiesta satın alabilirsiniz. on yaş civarında olup birçok otomobil gibi kronik sorunları olsa da Fiesta sevilen popüler modellerden biri ve piyasada ağırlıklı olarak karşılaşılan modelleri bir dört dizel motorlu olanları. Fiesta kullanırken ekonomik, alıp satarken makul bir otomobil. Yaris piyasanın çeyrek altınlarından. Özellikle otomatik şanzımanları birkaç gün içerisinde satılabiliyor. Bu bütçelerde otomatik Yaris almak isterseniz birinci nesil, manuel şanzıman almak isterseniz ise idare eder temizlikte iki bin altı yılından sonra üretilen ikinci nesillerden satın alabilirsiniz. Bu bütçelerde genellikle bir litre motor seçenekleri karşımıza çıksa da bizim motor tavsiyemiz bir otuz üçlük benzinli motorlar. Bu bütçelerde satın alabileceğiniz iki bin altı iki bin on yılları arasında üretilmiş olan dokuz N makyajlı kasa Polo'lar direksiyon ve pedal hassasiyetleri ile bu sınıfta şehir içindeki en keyifli otomobillerden biri. Üstelik işçilik ve malzeme kalitesi de sınıfının üzerinde. Piyasadaki üç silindirli dizel motorlar genellikle yüksek kilometreli olduğundan seksen beygirlik bir nokta dört litrelik benzinliler daha yerinde bir tercih olacaktır.
Satın alacağınız otomobilin az masraflı ve ekonomik olması sizin için önemli önceliklerden biri ise Clio üçler biraz daha ön plana çıkıyor. Üstelik iki bin beş yılında Euro N C A P'ten sürücü güvenliği yönünden alınmış beş yıldızları da var. elli bin liralık bir bütçe ile iki bin dokuz iki bin on model civarında orta şeker makyajlı kasa dizel Clio üç satın alabilirsiniz. Direksiyondan kulakçıklı yarı otomatik şanzıman kullanılan modellerini öncelikli olarak tavsiye etmiyoruz. Tekil kullanımların artması ile küçük hatchback otomobiller ikinci elde her geçen gün daha fazla ilgi görüyor. Clio'lar ülkemiz şartlarına uygunluğu ve ekonomik olması gibi avantajlarından dolayı biraz daha ön plana çıkıyor. Küçük sedan otomobillerde önerebileceğimiz çok fazla otomobil seçeneği karşımıza çıkmadığından dolayı Honda City'yi hatırlatmak isteriz. City, tasarım, yol tutuş, işçilik ve malzeme kalitesi yönünden eleştiriler alıp ufak tefek sorunlar çıkarttığı için Honda Civic'in oldukça gölgesinde kaldı. Bu sebepten dolayı rakipleri kadar ikinci elde ilgi görmüyorlar ve bu bütçede birinci nesil iki bin sekiz model civarında bir nokta dört litre benzinli motora sahip elit donanım temiz bir Honda City satın alabilirsiniz. Eleştirisel olarak bakıldığında işçilik ve malzeme kalitesi, frenleme, yol tutuş, güvenlik gibi konularda Linea'ları beğenmeyebilirsiniz. Fakat ülkemizde satılmaları ile birlikte doksanlı yıllarda ülkemizin vazgeçilmezlerinden olan Tofaş grubunun yerini almış, yedek parçası ucuz, bayisi, servisi, ustası yaygın, ekonomik, cep yakmayan, kolaylıkla alınıp satılan, tercih edilen bir otomobil olduğundan biz de tavsiye ederiz. Performans olarak bir nokta dört litrelik turbolar ve bir nokta altı litrelik multijet dizel motorlar öne çıksa da bizim tavsiyemiz piyasada daha yaygın bulunan bir üç dizel ve bir nokta dört litrelik benzinli motorlar. Bu bütçelerde şehir dışına çıkmaya gerek kalmadan iki bin on üç iki bin on dört modele kadar bir Fiat Linea satın almanız mümkün. Yine eleştirmek isterseniz Accent Era'ları da Linea'larla benzer biçimde eleştirebilirsiniz. Fakat bu sınıftaki otomobiller lüks, konforlu, güvenli oldukları için değil, en başta ekonomik oldukları için tercih ediliyor. Accent'ler de bu ekonomiyi hem yedek parça ve servis hem de yakıt tüketimi olarak size veriyor. Genellikle sahipleri tarafından sevilen Accent'ler ikinci elde de oldukça değer görüyor. Benzinli motorlarda bir altılar oldukça performanslı. Fakat bu bütçelerde piyasada yaygın olan bir dört benzinliler ve bir buçuk litrelik dizeller. Dizellerde V G T motorlar daha fazla tutuluyor. Bu bütçelerde binilebilecek nitelikte on yaşından genç bir Era satın alabilirsiniz. İkinci eldeki son fiyat artışlarından sonra maalesef iki bin on iki yılından sonra üretilen yeni kasa sembolleri bulmak pek mümkün değil. Bu yüzden küçük sedan otomobillerdeki son tavsiyemiz ikinci nesil Sembol. Bu bütçelerde iki bin on iki modele kadar Renault Symbol satın alabilirsiniz. Piyasada bir buçuk litrelik dizel motorlu modellerin bariz çoğunluğu var. Hem bu sebepten hem de dayanıklı, ekonomik ve verimli olmasından dolayı bizim de önerdiğimiz dizel motor seçeneklerinden birisi. Tavsiyelerimiz arasında herhangi bir sıralama yapmadık. B segmenti sedan otomobillerde siz tercihlerinizi yoruma yazabilirsiniz.
Benim için otomobilin ikinci eli, yedek parça temini, ekonomik olması birincil öncelik değil. Benim için tarzı önemli. Gören kafasını kaldırıp bir baksın diyenlerdenseniz size altı kupon otomobili hatırlatabiliriz. Bunlardan ilki Mini. Piyasada bulunan Mini'lerin büyük çoğunluğu ufak tefek de olsa kazaya karışmış, biraz yıpranmış durumda olanları. Bu bütçelerde iki bin iki yılından sonra ülkemiz yollarında görmeye başladığımız Van, Cooper ya da Cooper S'lerden satın alabilirsiniz. Van diğer versiyonların biraz gerisinde olduğundan, Cooper S'i mükemmel performansına rağmen ekonomik olarak riskli olduğundan düz Cooper modellerini daha fazla tavsiye ederiz. Cooper'lar on beş yaşını geçmiş olsalar da tekil kullanımlarda iç hacimleri yeterli, sürüşleri çok keyifli ve dikkat çeken ikonik bir model. Bu bütçelerde iki bin üç iki bin dört model orta ayar bir Mini Cooper satın alabilirsiniz. dört yüz altı Coupe biraz kıyıda köşede kalmış bir otomobil. Hem Peugeot'un kötü imajı hem de kupe olmasından dolayı çok satılmamış ve ikinci elde çok fazla bulunmuyorlar. yirmi yaş civarında iki litrelik olanlarını kırk bine bile rahatlıkla satın alabilirsiniz. Ama ben güç de istiyorum derseniz bu bütçelerde üç litre V altı silindirli yüz doksan beygir dört yüz altı kupelerden satın alabilirsiniz. Bir diğer Peugeot modeli iki yüz altı C C. Hem kupe hem de kabriyo olabilen inovatif bir tasarım var. Özellikle üstünü açtığınızda gözler sizin üzerinizde olacaktır. elli bin liralık bir bütçe ile oldukça temiz, iki litre yüz otuz altı beygirlik motora sahip yeterli performans sunabilen bir Peugeot iki yüz altı C C satın alabilirsiniz. iki yüz altı C C'ler gibi kabriyo olup kupe görünüme de sahip olan fakat sadece iki kişilik olan bir otomobil var. Opel Tigra. İlk yollarda görüldüğü bin dokuz yüz doksan altı yılında çok beğenilip ilgi görmüştü. Opel aynı ilgiyi göreceğini düşünerek iki bin beş yılında yeni nesil Tigra'ları satışa sundu. Fakat aynı ilgiyi göremedi ve kısa süre sonra satıştan kaldırıldı. on beş yaşında olmasına rağmen oldukça dikkat çeken bir otomobil. İkinci nesil Tigra'nın bir nokta dört litre doksan beygirlik motoru yeterli ve ekonomik. İkinci elde çok az sayıda bulunsalar da bu bütçelerde iki bin beş iki bin altı model bir Tigra satın alarak dikkatleri üzerinize toplayabilirsiniz. Elantra altyapısı üzerine inşa edilmiş olan Hyundai Coupe oldukça sportif görünen ve dikkat çeken bir otomobil. Uzaktan bakıldığında Ferrari dört yüz elli altı G T'ye bile benzetenler oluyor. Hyundai Coupe ile ilgi görebilirsiniz ama umduğunuz performansı bulamayabilirsiniz. Özellikle Hyundai standartlarına göre dev sayılabilecek iki nokta yedi litre V altı silindirli motordan alınan yüz altmış yedi ya da yüz yetmiş iki beygirlik güç sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Bize göre yüksek vergi ve yakıt tüketiminden dolayı iki litrelik motoru tercih etmek daha mantıklı. Kupelerde ekonomi isterseniz bir nokta altı litre yüz beş beygir gücündeki Accent motorlu alternatifleri de bulunmakta. Bu bütçelerde üçüncü nesil bir Hyundai Coupe satın alabilirsiniz. elli bin liralık bir bütçeyle hatırlatabileceğimiz son kupon otomobil B M W üç serisi E kırk altı kasa kompakt. Tabi E otuz altı kasa kupe de satın alabilirsiniz. Tercihinizi yorumda bizimle paylaşabilirsiniz. E otuz altı kasa daha genç olduğundan B M W deneyimi yaşayacaklar için daha ekonomik olacaktır. Bu bütçelerde iki bin dört model civarı yüz on beş beygirlik motora sahip üç on altı T'yi satın alabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz yirmi beş otomobilde aradığınızı bulamadınız. Çünkü siz hem sportif hem kullanışlı hem ikinci eli olan hatchback bir otomobil arıyorsunuz. Öyleyse size ilk önerimiz Volkswagen Golf beş. Bu bütçelerde iki bin dört yılından sonra yollarda görmeye başladığımız beşinci nesil Golf'lerden satın alabilirsiniz. Golf beşin tasarımcısı bir Türk, Murat Günak. Fakat beşinci nesil seride en az ilgi göreni. Bu yüzden diğer Golf'lerden daha kısa süre satışta kaldılar. Oldukça geniş bir motor yelpazeleri var. bir nokta altı litre F S I motorlar verimli, güçlü ve ekonomik. Fakat L P G uyumuyla ilgili problemleri olduğundan piyasada yüz iki beygirlik düz motorlar daha fazla ilgi görüyor. Kullanımları oldukça keyifli ve konforlu olan Golf beşin ilk yıllarında D S G öncesi kullanılan Tiptronic şanzıman başarılı. Fakat bu bütçelerde otomatik şanzıman Golf beş bulma imkanınız oldukça düşük. Bu bütçelerde orta donanım, idare eder temizlikte iki bin beş model bir Golf beş satın alabilirsiniz. Golf beş ile ilgili daha detaylı bilgiye üstteki i harfini tıklayarak ikinci el Golf beş alınır mı videomuz ile ulaşabilirsiniz. Önerebileceğimiz bir diğer model ise Seat Leon. Volkswagen Grup bünyesinde üretilen Leon o dönemlerde şimdiki kadar Volkswagen ve Audi modellerinin kopyası değil. Elbette ortaklıkları var ama biraz daha kendilerine özgünler. Leon'u parayı bulan Tofaşçıların Golf yerine tercih ettikleri söylense de kötü bir otomobil değil. Bu bütçelerde satın alabileceğiniz ikinci nesil Leon'lar genellikle biraz yıpranmış ve oynanmış oluyorlar. Ve Leon'ların yeni nesilleri daha başarılı bir tasarıma sahip. elli bin liraya satın alabileceğiniz Fransız hatchbacklerinden biri iki bin beş yılından sonra üretilen makyajlı kasa üç yüz yediler. Çok sağlam ve sorunsuz bir otomobil olmasa da donanım ekipmanları oldukça yeterli ve konforlu otomobillerden biri. Kullanılan otomatik şanzıman başarılı ve rakiplerinden daha az sorun çıkartıyor. Tercih edilen motor seçenekleri ise bir nokta altı litrelerde bulunan yüz dokuz beygirlik dizel ve benzinli motorlar. Dizel motor alacaksanız kilometresine ve durumuna dikkat edip amortisman süresini hesaplamanızı tavsiye ederiz. Bu sınıfta popüler olan modeller genellikle Avrupalı modeller. Bunlardan birisi de H kasa Opel Astra Hatchback. iki bin dört iki bin dokuz yılları arasında üretilen modelde doksan beygir bir nokta dört litre benzinli ve bir nokta üç litrelik dizel motor ile birlikte yüz beş beygir gücünde bir altı benzinliler piyasada daha yaygın ve bu bütçelerde binilebilecek durumda H kasa hatchback satın alabilirsiniz. H kasada kullanılan tek kavramalı yarı otomatik şanzımanın kullanımı rahat fakat arıza yönünden daha fazla riskli. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var.
Sedan karoserleri daha fazla ilgi görse de Focus ikilerin hatchback karoserleri de bulunuyor. Arka tasarımını çekici bulmayanlar çoğunlukta olabilir. Fakat bizce dinamik bir yapısı var. Başarılı yol tutuş, güçlü şase yapısı, konforlu iç mekan Focus iki hatchback'i öne çıkartıyor. bir nokta dört litre seksen beygirlik motor ekonomik olmasına rağmen kasaya göre biraz yetersiz kalıyor. Bu sebepten piyasada bir nokta altı litrelik benzinli ve dizel motorlar daha yaygın. elli bin liralık bir bütçe ile manuel vitesli iki yüz iki yüz elli bin kilometre civarında iki bin beş iki bin altı model Focus iki hatchback satın alabilirsiniz. Bu otomobiller fena değil ama ben biraz daha tarzı olan bir hatchback tercih ederim derseniz makyajlı kasa Alfa Romeo yüz kırk yedi satın alabilirsiniz. Alfalar genellikle piyasada sorunlu otomobil olarak bilindiklerinden daha uygun fiyatlara da bulabileceğiniz gibi bu bütçelerde oldukça temiz otomatik şanzıman yüz kırk yedi satın alabilirsiniz. Sorun çıkartması, plastik aksam kalitesi, parçasının ustasının diğer arabalar kadar yaygın bulunamaması ve bunlardan dolayı ikinci elde tereddüt ile yaklaşılması sizin için sorun değil ise yüz kırk yedi son derece keyifli sürüşü olan bir otomobil. Aile kullanımına hitap eden, memnun kalabileceğim sedan, orta sınıf, ekonomik, beni çok üzmeyecek otomobiller hangileri diye bakarsanız iki bin bir iki bin altı yılları arasında üretilen yedinci nesil Honda Civic'ler karşımıza çıkacak olan otomobillerden biri. Modelde dizel motor bulunmaması bize göre artık dezavantaj değil. on beş yaşını geçmiş bir otomobile elli bin lira para verilmez. Yazık günah diyebilirsiniz. Ama ikinci elin durumu ortada ve Civic'ler kullanıcıları tarafından sevilen, çok sorun çıkartmayan otomobillerden biri olduğu için elli bin liraya temizlerinden bulamayabilirsiniz. Civic'lerde Vitek açma muhabbeti oldukça seviliyor. doksan beygirlik bir nokta dört motor yerine yüz on beygirlik bir altı motor öne çıkıyor. Otomatik şanzıman ise sınıfının en az sorun çıkartanlarından. Elbette bu bütçelerde oldukça temiz bir Volkswagen Bora satın alabilirsiniz. Ama bize göre ağır hasar kaydı olsa da teknik bir kusuru ve önemli bir masrafı olmayan Jetta'lar da değerlendirilebilir. Hele hele şansınız yaver giderse çok büyük olmayan bir kaza sonucunda airbag açıp ağır hasar kaydı almış ama herhangi bir sorunu bulunmayan bir Jetta bulduğunuzda burada ağır hasar kaydı otomobilin ilk yıllarında alınmış olması biraz daha önemli. Benim hasar kayıtlı arabalarla işim olmaz. Ekonomik olsun, bagajı büyük olsun, kolay alınıp kolay satılsın derseniz sizin için Megane iki ön plana çıkıyor. Bu bütçelerde iki bin dört yılından sonra yollarda görmeye başladığımız orta ayar bilinebilecek durumda iki yüz bin kilometre civarında orta donanım bir Megane iki satın alabilirsiniz. Hem manuel hem de otomatik şanzımanlı modelleri karşınıza çıkacaktır. Megane'larda bir nokta dört benzinli motorlar çok fazla tercih edilmiyor. bir buçuk litre dizel ve bir nokta altı litre benzinli motorlar piyasada daha fazla bulunuyor ve genel olarak bu motorlardan memnun kalabileceğinizi düşünüyoruz.
B beş Passat, Bora ve Jetta'dan esintiler taşıyan Skoda Octavia iki bin yılında önemli bir makyaj geçirdi ve iki bin on yılına kadar ufak tefek değişiklikler yapılarak aynı karoserde satıldı. Bu bütçede iki bin altı iki bin yedi model civarında yaşı ile orantılı temizlikte olan Octavia'lar sizin için alternatif olabilir. Modelde çeşitli motor seçenekleri bulunuyor fakat bir altı benzinliler öne çıkıyor. Octavia'ların yetmiş beş beygirlikleri bu bütçe bandında çok mantıklı değil. Bu yüzden yüz iki beygir bir nokta altı elegans donanım denk geldiğinde değerlendirmek daha doğru olacaktır. Corolla dünyanın en çok satmış olan modeli. iki bin bir iki bin altı yılları arasında üretilen dokuzuncu nesil balina kasalar en sevilen Corolla'lardan değil ama yine de kendisinden önceki E yüz on kasadan daha fazla ilgi gördüler. Modelde yağ eksiltme görülen motor oranı normalden yüksek. Bu yüzden alırken dikkat etmeniz gerekiyor. Fakat Corolla'lardaki yağ eksiltme durumu V V T I motorun çalışma prensibiyle de ilgili. Yani yağ eksilten bir modelde dikkatli olduğunuz takdirde uzun süre kullanmanız söz konusu olabilir. Bu sınıfta gösterdiğimiz otomobiller size hitap etmedi. Daha güvenli, biraz daha kaliteli bir otomobil arıyorsunuz. Öyleyse Volvo S kırk bakabilirsiniz. Bu bütçede belki hasar kayıtlı, belki yüksek kilometreli, iki bin altı model civarı ikinci nesil Volvo S kırk satın alabilirsiniz. Modelde iki buçuk litre iki yüz yirmi beygir T beş motorlu modifikasyon olsa da piyasada çok fazla bulunmuyor ve fiyatları da daha yüksek. Bu bütçelerde denk gelebilecek motor alternatifleri bir nokta altı litre olanları. Benzinli versiyonu yüz on, dizel versiyonu ise yüz dokuz beygir gücünde. S kırk sürüş, kullanım ve güvenlik olarak memnun kalacağınız fakat ikinci el servis yedek parça konusunda memnuniyetsizlikler yaşayabileceğiniz bir otomobil. Benim ailem büyük. Seyahatlerim de daha çok şehirler arası. Ayrıca otomobil dediğim büyük olmalı. Var mı elli bin liraya satın alabileceğim öyle arabalar derseniz C kasa Opel Vectra size bir alternatif olabilir. A ve özellikle B kasa Vectra'ların gördüğü yoğun ilgiden sonra G M tarafından çok doğru yönetilmeyen Opel iki bin iki yılında Vectra'yı tamamen yeniledi. Geniş bir iç mekan, iyi yol tutuş, dönemine göre üstün bir ekipman ile konfor sunan fakat bazı sorunlardan ya da marka memnuniyetsizliklerinden dolayı umduğu ilgiyi göremeyen iyi bir otomobil Opel Vectra. Bu bütçelerde çok fazla yıpranmamış, yaşına göre temiz, iyi durumda olan bir Vectra C satın alabilirsiniz. Piyasada bir nokta altı litrelik benzinli motorlar yaygın. Bu motorlar çok iyi bir performans sunmasalar da çok başarılı olmayan dizel motorlarla kıyasladığımızda tavsiye etmek durumunda kalıyoruz. D ve üzeri segmentteki otomobiller yürütme giderlerinin yüksekliğinden dolayı ikinci elde daha az ilgi görüyorlar. Bunlardan birisi de Toyota Avensis. Kardeşi Corolla'lardan çok daha az ilgi görse de Corolla'dan daha fazla konfor sunuyorlar. Ayrıca bu bütçede satın alabileceğiniz ikinci nesil Avensis'lere dışarıdan baktığımızda çelikten bükülmüş gibi sağlam görünüyorlar.
elli bin liralık bir bütçe ile iki bin üç model üzeri idare eder temizlikte bir nokta altı yüz on beygir ya da iki litre yüz kırk yedi beygir gücünde benzinli motora sahip Toyota Avensis satın alabilirsiniz. bin dokuz yüz doksan yedi yılında yollarda görmeye başladığımız B beş kasa Passat, o dönemin yeni teknolojileri ve sunduğu konfor ile Mercedes, B M W gibi premium markaların modellerini alamayanların ilk tercihi oluyordu. Ve günümüze gelinceye kadar yeni versiyonları ile gördükleri ilgiyi sürekli artırdılar. bir dokuz dizelin verimi ve ekonomisi, bir sekiz turbo motorun performansı insanları ikna etmeye yetiyordu. on iki yıllık paslanmazlık garanti süresi sona ermiş olsa da elli bin liralık bir bütçe ile oldukça temiz B beş kasa, hatta yaşına göre temiz sayılabilecek iki bin üç yılından sonra üretilen makyajlı B beş buçuk kasa Passat satın alabilirsiniz. Konfor ve güvenlik yönünden de günümüz B ve C segmenti otomobillerden daha fazlasını bulabilirsiniz. Renault denildiğinde hepimizin aklına uygun fiyatlı ekonomik otomobiller gelir. Bu algıdan dolayı Renault D segmentinde hiçbir zaman umduğu satış rakamlarına ulaşamadı. Bu olumsuzluğu aşmak için de Laguna'da en iyi tasarımlara, en yeni teknolojilere yer verdi. Bu yüzden Laguna Renault standartlarının üzerinde bir otomobil. Yedek parça fiyatları çok uygun değil ama segment ortalamasının altında. Bu bütçelerde iki bin altı model civarında biraz yüksek kilometreli makyajlı kasa Laguna iki satın alabilirsiniz. Lagunalarda dizel motorlar daha az görüldüğünden özellikle performans ve konfor arıyorsanız yüz yetmiş beygir gücünde iki litre turbo motora sahip bir ilvaj donanım Laguna'yı tercih edebilirsiniz. on beş yaşını geçmiş D segmenti ve üzeri otomobiller sahiplerinin ceplerini yakacak kadar masraflar çıkarttıkları için olumsuz bir üne sahipler. Bu modellerden birisi de Ford Mondeo. Bu bütçede iki yüz bin kilometrenin üzerinde iki litre yüz otuz ya da yüz kırk beygir gücünde dizel motora sahip ikinci nesil Ford Mondeo satın alabilirsiniz. Tercihiniz otomatik şanzıman, G I A donanım olursa kullanırken memnun olursunuz. Bizim tüm D segmenti otomobillerdeki tavsiyemiz dolu versiyonlara öncelik vermeniz. Madem amacımız konfor, zaten ikinci elde farklı donanımlarda fiyat uçurumları bulunmuyor. Benim yaşım genç, bunlar amca arabası derseniz E kırk altı kasa B M W üç serisini hatırlatabiliriz. Her geçen gün temizlerini bu bütçelerde bulmak zor olsa da amacım sportif, premium bir otomobil diyorsanız bu bütçelerde çok temiz olmasa da doksan dokuz iki bin model arasında B M W üç serisi sedan bulmanız söz konusu olabilir. Tasarımlarının üzerinden yirmi yıl geçmiş olsa da ilk günden bu yana ilgi gören ve dikkat çeken bir otomobil. Arkadan itişiyle farklı bir sürüş keyfi yaşatan bir diğer premium model de W iki yüz iki kasa Mercedes C serisi. bin dokuz yüz doksan üç yılında yollarımızda görülmeye başlayan model hem dinamik bir tasarıma sahip hem de Mercedes'in prestijine. O dönemlerde birçok otomobilde bulunmayan opsiyon donanımları bulunduran C serisinde güvenlik ve konfor standart donanımda. Bu bütçelerde bin dokuz yüz doksan yedi model civarına kadar W iki yüz iki kasa Mercedes-Benz C serisi satın alabilirsiniz.
Bahsettiğimiz modelleri yeteri kadar büyük ve heybetli bulmadıysanız Volvo S sekseni hatırlatabiliriz. Bu bütçelerde iki bin model civarı iki nokta sekiz litre T altı motoru ile iki yüz yetmiş iki beygir güç üretebilen S seksen alıp hem konforun hem güvenliğin hem de performansın zirvesine çıkabilirsiniz. elli bin liralık bir bütçe ile S U V alabilir miyim derseniz size altı modeli hatırlatacağız. Bunlardan ilki bir Kızılderili ve beş nokta iki litrelik V sekiz motoru ile iki yüz beygirin üzerinde güç üretebiliyor. Şehir içi yirmi litrelere yaklaşan yakıt tüketimi ve yirmi yaşının üzerinde olmasına rağmen yıllık üç bin lira vergisi sizi korkutmaz ise elli bin liralık bir bütçe ile bin dokuz yüz doksan yedi model civarı Grand Cherokee alıp isterseniz offroad'a bile çıkarsınız. Cherokee'lerin yürütme giderleri gözünüzü korkuttu ise size Hyundai Santa Fe'yi hatırlatalım. Birinci nesil iki bin model civarı olanlarının fiyatları yaklaşık elli bin lira bandından başlıyor olsa da kapsamlı bir arama ile bu S U V'nin idare eder temizlikte olanlarından bulmanız mümkün. yüz on iki beygirlik iki litre dizel motorun şehir içindeki yakıt tüketimi on litrenin altında ve yıllık vergisi de beş yüz lira civarında. Üstelik kalabalık bir aileyseniz Santa Fe'de yedi kişilik versiyonlar da bulunuyor. Honda C R V yine fiyatları elli bin lira seviyelerinden başlayan ve önerebileceğimiz bir S U V. Bu bütçelerde kapsamlı bir arama yaparak bin dokuz yüz doksan sekiz model civarı bir C R V satın alabilirsiniz. C R V'leri elbette arazi ve patika yollarda da kullanabilirsiniz. Fakat daha çok şehir kullanımı için tercih edilen, aileler için tasarlanmış eğlenceli bir otomobil. iki litrelik benzinli motorları ürettikleri yüz yirmi sekiz beygir güç ile yeterli bir performans sunuyor. Manuel vitesli versiyonları normal sayılabilecek bir yakıt tüketimine sahipken direksiyonda koldan vitesli otomatik şanzımanlı modellerinin yakıt tüketimi şehir içinde L P G'li kullanımlarda on beş litre seviyelerinde. Fakat kullanımları oldukça keyifli ve genel olarak çok sorun çıkartmıyorlar. elli bin liralık bir bütçeyle yine yirmi yaş üzerinde ama yaşına göre oldukça temiz bir Nissan Terrano satın alabilirsiniz. Piyasada genellikle iki nokta yedi litrelik dizel motorlu modelleri bulunuyor. Bu motora sahip modellerde beklediğiniz performansı bulamayabilirsiniz. Ama hacimlerine ve ağırlıklarına göre ekonomik olduklarını söyleyebiliriz. Terrano'ların yedi kişilik versiyonları da bulunmakta ve yıllık vergileri de bin lira seviyelerinde. Özellikle arazide tecrübe etmenizi önerdiğimiz bir diğer S U V ise Suzuki Vitara. Bu bütçelerde iki bin bir model civarı oldukça temiz bir nokta altı J L X Vitara satın alabilirsiniz. doksan yedi beygirlik bir nokta altı litrelik motor iyi bir otoyol performansı sunmuyor. Fakat hem ekonomik hem de çok sorun çıkartmıyor. Şehir içi kullanımlarda yeterli olan Vitara arazide ise tam bir dağ keçisi. Bu yüzden Vitara offroad'un başlangıç modellerinden biri. beş kapılı karoser aile kullanımına uygunken üç kapılı modeller hem tarz olarak hem de tasarım olarak oldukça beğeniliyor.
Önerebileceğimiz son araç ise Freelander. Arazide dayanıklı oldukları gibi şehir kullanımında da son derece konforlular. H S donanımlarında konfor ve güvenliğe yönelik birçok ekipman bulabilirsiniz. Üç kapılı modeller arka kısım çıkartılarak daha eğlenceli bir hale getirilebiliyor. Modelde öne çıkan iki motor seçeneği var. İlki eski teknoloji iki litrelik dizel motor. Bu motor kasaya göre biraz yetersiz kalıyor ve sorunsuz diyebileceğimiz motorlardan birisi değil. Bu yüzden çok iyi bir performans sunmasa bile bir nokta sekiz litre yüz yirmi beygirlik benzinli motorlar daha fazla ilgi görüyor. üç kapılı modelleri daha ucuza satılıyor olsa da bu bütçelerde rahatlıkla beş kapılı birinci nesil bir Freelander satın alabilirsiniz. Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz YouTube'un sizlere önerdiği diğer videolarımızı da karelere tıklayarak izleyebilir ve yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için Canın Penceresi kanalına abone olabilirsiniz.